Şehre yeni bir kedi geldi. Duydu yaşayan efsaneyi. Dedi, ben cesur biriyim, korkutamaz ki beni. Karlı bir ocak ayında çıktı canavarı aramaya. Bulup tanışacağım diye söyledi arkadaşlarına. Patikayı takip etti, tek başına ilerledi. Sonunda ıssız bir mağaranın önüne kadar geldi. Büyük bir oyuk vardı, içi suyla dolu. Kedi olduğu için sudan hiç hoşlanmıyordu. Pes etmemeliydi, aşmalıydı engelleri. Bir geri sallandı, bir ileri, var gücüyle zıplayarak geçti önündeki engebeyi. Her yer karanlıktı, kaybolmamaktı tek derdi. Bir süre sonra mağaradaki yolculuğu sona erdi. Büyük bir odaya ulaştı. Bakındı etrafına. Güçlü olmaya çalışıyordu ama ne fayda?